Ağlayacağız.
Evet.
Evet, bir dernek üyesi.
Şimdi
Bir şey söyleyecektiniz siz. Bir şey söyleyecektiniz.
Hepimiz ağlayacağız o yüzden diyorum.
Yok, ağlamayın lütfen.
yok. Şimdi öncelikle e, sevgili dostlar, e, bir Büyük Mübadele Derneği üyesi olarak e, aynı zamanda da e, farklı bir dernekte de Tarih, Kültür ve Turist Rehberleri Derneği'nde yönetimde bir kişi olarak şunun altını çizmemiz gerekiyor. Bu dernekçilik çok zor. E, yani e, aşırı aşırı zor. Hele ki böyle e, turlar organize edip insanları farklı bir ülkeye, geçmişine götürmek, bu hayatınızdaki birçok şeyi e, kenara çevirip hayatınızı sadece derneğe vermeniz gerekiyor ki bunu başaran yegane kişi Sabit Başkanım.
Evet.
E, buradaki en büyük pay esasında o. Ben ne zaman baksam Sabit Başkan dernek için bir şey yapıyor. Ne zaman telefon açsam Sabit Başkan dernekte, işte Yunanistan'da bu ilişkiler kolay olmadı yıllarca, onu görüyoruz. Ee, Sabit Başkan misafir ağırlıyor. Sabit Başkan e, bu tarafta belediyeye gidiyor, o tarafta belediyeye gidiyor. Dernek için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ağaç dikiyor, e, e, orada e, konsere katılıyor. Devamlı böyle bayrağı biraz daha yukarıya e, taşımaya çalışıyor. Hem Sabit Başkan hem yönetim kurulu e, üyeleri hem de Büyük Mübadele Derneği e, üyelerimiz. O bakımdan çok zor bir şey. E, Sabit Başkanımızın da yaptığı. O bakımdan onun hakkını vermek gerekiyor. Çünkü büyük bir ihtimalle hayatında birçok şeyi, ailesini, işini, birçok şeyi dernekçilik yapmak, onları kenara ayırıp birinci sıraya derneği koymak gerekiyor. Bunu da gerçekten özveriyle yaptığı için kendisine çok büyük bir alkış rica ediyorum Sabit Başkanımıza. İlk önce onunla başlayalım. Ee, sizlerle her zaman birlikte olmak çok keyifli ee, sevgili dostlar.
Ağlama başkan, ağlama.
Beni konuştu, keseyim artık.
<laughs> Ee, ya büyük bir aileyiz ama o aile bağlarımız böyle gezilerle çok daha iyi, güzel bağlanmıyor mu? Ee, çok daha keyif almıyor mu? Çok daha yakınlaşıyoruz. Ee, bu bakımdan böyle duygulu bir şekilde atalarımızı anarak, dedelerimizi anarak dönmek beni çok mutlu ediyor.
Evet. Bir de beni de en çok mutlu eden bir konu bu. Gerçekten. Turlarımızda bu kaynaşmalardan sonra birçok aileler birbirlerine gidip gelmeler oluyor. Ee, yani gerçek bir aile oluyoruz. Gerçekten derler ya, insanı yolda tanıyacaksın diye. Ee, biz buna vesile olduğumuz için e, ayrıca bir mutluyuz yani.
Ee, çok fazla sözü uzatmayacağım ama e, ilk başta dediğim bir kelime vardı, bir cümle vardı. Hiçbir Yunanistan turunda e, dede toprakları gibi duygulu anlar yaşayamazsınız demiştim. Bunu dönüşte hissediyoruz. Hiçbir yani e, biz de mesela Çatalca Travel olarak normal Yunanistan turu yapalım. Bunun gibi duygulu olmaz. Bu dede toprakları çok daha farklı. Bu ne Selanik turunda olur, ne Atina turunda olur. O misafirlerin canla bizi sarmaları harikulade bir şeydi. O da çalışmalarla derneğimizin sayesinde. E, elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere eksik bir şey bırakmamak istedim. Ne tarih olarak, ne coğrafya olarak, ne felsefe olarak kafanızı <laughs> şişirdiysem ne olur e, aff, e, affedin. O da benim e, şeyim olsun ama amacım şunu net biliyorsunuz ki, biliyorum biliyorum. Onu net biliyorsunuz ki bütün bilgiyi sizlere aktarmak veya karşılaşacağım sıkıntıları aktarmak istedim. E, eğlendik de, keyif de aldık. Sizlerle tanıştığıma, birçoğunuzu tanıyordum ama yeni tanıştığım misafirlere de çok teşekkür ediyorum. Lütfen en büyük alkışı hep kendinize veriniz. Bir sonraki büyük mübadele turuna kadar hep sağlıkla kalın. Birinci sıraya onu koyduk değil mi? Sağlıkla kalın. Gezerek kalın. Mutlu kalın. Başarıyla kalın. Ama en önemlisi Atatürk'le kalın efendim.